Merhaba arkadaşlar. Aşk Dansın kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yeni videolarla karşınızdayım. Şimdi dinleyelim seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan, her cuma akşamı Fox TV kanallarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizisinden yepyeni fotoğraflar, kareleri, muhteşem kamera arkası görüntüleri paylaşıldı ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırladım. Kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolarda memnun kalıyorsunuz. Sizler de yeni haberlerden, yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanala ab abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yip yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın.